Rom mama.
Spending checks, I keep it moving. Put that shit behind me. Keep my diamonds blinding. Gotta keep it suave like I'm SADE in the 90s. Do it like it's do it.
Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Beni ilk defa izliyorsanız ben Buse Öztürk. Yakında 21 yaşına girecek olan 2. sınıf üniversite öğrencisiyim ve sınavlarla, ödevlerle uğraşan biriyim. Tahmin edeceğiniz üzere. Çoğu insanın şu anda geçirdiği süreci ben de geçiriyorum. Tabii benim normal sınavlarım bitti. Sadece ödevlerim kaldı ve açık öğretim sınavlarını bitirmem lazım. Önce ödevle başlayacağım tabii bugün. Ödevi bitireyim, halledeyim. Sonra 7 tane yapmam gereken açık öğretim sınavı var. Hepsini beraber yapacağız. Sabah 9'da kalktım. Direkt sade kahvemi yaptım. İçtim. Daha doğrusu içiyorum. Kahvaltı yine öğlene doğru yapacağız. Annem zaten rom çıkardı şimdi. Ben de burada ödev yapacağım. Aslında uyumak o kadar güzel geliyor ki. Çarşaflarımı değiştireceğim. Lütfen yatağın görüntüsünü aldırmayın.
You remind me of the perfect summer day, but only in picture frames. 'Cause I was picking up the pieces when the rain washed us away. You had me all alone. I was drowning in your awkward silence. I feel loosening the chains around my neck, but it makes no difference. Hey, I was looking at a photograph from before you left, reminding me of places we used to go, but it makes no difference. Hey, and if I could rewind the time to when you were mine, it wouldn't cover up all the scars you left, 'cause it makes no difference. We were chilling on the West Coast in LA, but it was a Monday, and I was dreaming of the perfect getaway, but all you wanted was to get away from me. But you had me all along. I was drowning in your awkward silence. I feel loosening the chains around my neck, but it makes no difference. Hey, I was looking at a photograph from before you left, reminding me of places we used to go, but it makes no difference. Hey, and if I could rewind the time to when you were mine, it wouldn't cover up all the scars you left, 'cause it makes no difference. Hey, and I was thinking about Jack and Jill and the fairy tale. Oh, Jack would follow her down the rolling hills, but it makes no difference. Hey, and even if it's all pretend and it's in my head, it's not the way the story was gonna end. So it makes no difference. No, it makes no difference. Yeah!
Hey, I was looking at a photograph from before you left, reminded me of places we used to go, but it makes no difference. Hey, and if I could rewind the time to when you were mine, I wouldn't cover up all the scars you left, 'cause it makes no difference. Oh yeah, 'cause it makes no difference. Oh no, but it makes no difference.
Girl, you're so hot like summer, and I don't want no other lover. You give me feels when you do, no one can do it like you. Girl, you're so hot like summer,
Bakar mısın bu halimize bak. Niye baktı
Kameradan çıkıyor.
Bana niye baktığı belli oldu.
Pişirmeyi de bilirler. Programlama ne olacak? Bakalım. Hoca mail atmış ya. Ron ne yapıyorsun? Gel. Gel. Gel buraya gel. Gel Ron. Gel. Gel. Gelmiş. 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 Hayır, terliğimi alma. Anne terliğimi kaçırdı.
Ne yapayım? Bir saattir de benimkine saldırıyordu. Ayağımı parçaladı.
<laughs>
Temin tuvalet kağıdına saldırdı. Sıkılıyor çocuk.
Girl, you're so hot like summer, and I don't want no other lover. You give me feels when you do, no one can do it like you. Girl, you're so hot like summer, you're everything I ever wanted. You give me feels when you do, no one can do it like you. No one can do it.
Bitti. Ödev bitti. Çok mutluyum. Rahatladım. Şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz. Annem dedi ki hellim peynir yapacağım.
Sabah da böyle haşlanmış yumurta, baharatlı, çilek, haşhaş ezmesi ve hellim peyniri çok seviyorum. Yine klasik bir kahvaltı ama çok güzel. Afiyet olsun Evroş.
Teşekkür ederim şekerim. Sana da.
Rom gel. Benim bebişkom. <laughs> Rom gene iş başında. Birazdan böyle çilek keyfi yapacağız. Artık kahvaltıda canımız tatlı çektiğinde böyle azıcık meyve yemeye karar verdik. Biz şimdi annemle Migros'a balık almaya gidiyoruz. Ay çok aydınlık. Tam oldu. Baya baya insanlar dışarıda hep ya.
Herkes dışarıda. Bir evde oturan bizmişiz.
Harbiden biz oturuyoruz yani. Arkadaşlar şimdi marketten geldik biz. Aldıklarımızı yerleştireceğim. Göstereyim size de ne aldığımızı. Of ağır. İlk önce gözümüze çarpan bu. Tamam, çok merak ediyordum ama zaten evde bir sürü siyah çikolata, yani bitter çikolata var ve yani yemiyoruz. Tutuyorum kendimi. Şu en sevdiğim ama bunun şekli değişmiş. Aa, bu acaba bu şey mi? Bilmiyorum, ben bunu yiyordum da böyle değildi şekli. <laughs> Annem aldı şunu. Hindistan cevizi cipsi aldım. Bundan aldım. Başka çeşidi yoktu, bundan aldım. Şunları çok seviyorum. Şu da böyle yulafın üstüne dökmeye falan güzel oluyor. Tatlı patates canım çok çekiyordu, aldım. Lime var. Çubuk tarçın. Yaban mersini. Keçi boynuzlu helva. Bunu da çok merak ediyordum. Annem <laughs> şeker ilavesiz reçel aldı. Alma dedim, aldı. Hindistan cevizi rendesi bitiyordu, onu aldım. Tozu daha doğrusu. Buna aşığım arkadaşlar. Cidden çikolata yerine bunu tercih ederim. Cranberry var. Bu da salataya, yulafa güzel oluyor. İncir cipsi. Bu da somon balığı levrek var. Buzluğa atacağım. Annem Roma hindi füme almış. Limon.
Kereviz sapı aldım suyunu içmeye. Bu pazı mı oluyor? <laughs> Bilmiyorum. Asla bilmiyorum. Burada normal domates, dereotu var. Bugün benim 8. günüm. Şu 3 videom var. Ayrıyeten istersen Ariana Grande'nin videosunu da hani yapabilirsin. Egzersizini yapabilirsin demiş. Bilmiyorum, durumuma göre çok yorulmazsam yaparım ki yaparım gibime geliyor. Bu arada yaptığım challenge'ın adı bu. Hani direkt buradan kızın YouTube hesabından bence bulabilirsiniz. Playlistlerinde vardır. Sitesinde de var zaten. Neyse ben bunu yapayım, sonra sınavlara başlayacağım. Bir şey değil mi? Ölüyorum. Cidden ölüyorum. Şimdi esnememi yapıp duşa gireceğim, sonra sınavları bitirmem lazım artık. Rom'la yattı. Hiç umurumda değil. Akşam yemeğine böyle kiş tarzı, börek tarzı bir...
Sebzeli kiş.
Aynen, ama tamamen sağlıklı şeylerden oluşacak. Kabak koyacağız, pırasa, havuç, patates, soğan, taze soğan.
Yeşillik koyacağız içine.
Yeşillik, baharat, öyle. Göstereceğim zaten. Bu arada ben spordan dolayı çok yorgunum. Ölüyorum şu an. Böyle tansiyonum falan oynuyor. Buna 2 tane havuç rendeledik. Bir tane patates, bir tane soğan. 3 tane kabak mı koyduk?
Evet.
Daha fazla da koyabilirsiniz. Şimdi 4 tane yumurta kırıyoruz. Taze soğan, dereotu da koyacağız. Lor peynirinden koyacağım. Kabartma tozu ve tam buğday un koyacağım. Pırasaları koyuyoruz. Annem rendeledi onları küçük küçük.
Doğradı.
Doğradı. Aynı şey.
Taze soğan da var içinde. Hepsini boşalt içine. Tuz at.
Kimyon, karabiber, toz kırmızı biber koydum. Ben bunu fırın tepsisine yağlı kağıdın üstüne böyle serdim, bastırdım böyle yapışsın diye. Şimdi bunu fırına atacağız. Ne kadar pişmesi gerektiğini bilmiyorum. Bir de çok ağır. Bir dakika, ben bunu tek elle atamam. Şu an 30 dakikaya maksimumda ayarlı. Bakalım ne zaman pişecek, gösteririm ondan.
One eternity later.
Arkadaşlar bu bir saate yakın pişti. Bayağı geç pişti. Neden bilmiyorum.
Şöyle şu an görüntüsü. Görüntü şu an güzel, başarılı. Dünden kalan salatalarla böyle yani menümüz. Güzel. Hava da güzel. Rom çıldırıyor. Şimdi şu derslerim var. Ay <laughs> yanlış yeri çektim. Bunları çözmeden önce şurada çıkmış sorulara bakacağım. Hepsinden. Sonra yani zaten çıkmış sorulardan soruyorlar. Onu çözeceğim. Dün Migros'tan Tchibo'nun kahvesini almıştım, filtre kahve. Onu demledim. Kahvemi alacağım ve çözmeye başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım inşallah güzeldir yani bu evde demlenmiş hali. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsın. Evet, çok azıcık süt koydum. Kahvemi aldım. Romcuğum! Rom fırını tırmalıyor. Sebze çok seviyor. Onun kokusunu alıyoruz. Biz yerken çıldırır zaten. Rom! Rom gel. Koş! Ben kime diyorum? Rom mama! Rom mama! <laughs> Bu çocuk da bizden yemeği seviyor. Nerede mama? Nerede? Gel. Bak. Bak burada mama. Kanmıyor da. Gel mama. Gel mama. Gel, maması var Rom'un. Maması var Rom'un. Artık hiç videolarımda çıkmıyorsun. Hep böyle yatakta yatıyorsun. Yalama beni. Ben sana kızdım. Daha seninle ilgili video çekeceğiz. Seninle birlikte çekeceğiz ama, tamam mı? Çünkü konuğun, aman pardon, videonun yıldız konuğu Rom. Değil mi Rom? Değil mi Rom? Yürü, yürü. Sen mi? Küçükken Rom'la birlikte kahve içiyorduk. O da Tchibo'daydı. <laughs> Hayır. Bu ablanın kahvesi. Bak kim var burada? Rom merhaba de. Merhaba. Merhaba. Rom Weasley. İlk videolarımda böyle yapmıştık. Böyle bir konuşmamız vardı. O aklıma geldi. Üzüldüm şu an. Ay gidecekmiş. Al git. Git sen de git. Herkes gidiyor zaten. Güzel denebilir. Tchibo'da içtiğimiz daha güzel çünkü orada espresso olarak demleniyor. Bu filtre olduğu için tabii ki espressonun tadını alamaz, geçemez yani. Yanından bile geçemez. Neyse ben yine çok boş yaptım. Çok konuştum. Artık dersime başlama zamanı geldi. Maalesef.
You can find me at my best when I'm naked. When I'm lying by the pool getting faded. See, I used to give a fuck, now I'm jaded. I'm allergic to the bullshit. Allergic to the bullshit. Orange soda, yeah. Deepak Chopra, yeah. Versace robe and my Gucci loafer. Sex on the sofa, that's my yoga. Till my last breath, no regrets, 'cause I do it like it's roulette. Roll it, burn it, lose it. Hit that black and red, keep spending decks, I keep it moving. Put that shit behind me, keep my diamonds blinding. Gotta keep it suave like I'm SADE in the 90s. Do it like it's roulette. Roll it, burn it, lose it. Hit that black and red, keep spending decks, I keep it moving. Put that shit behind me, keep my diamonds blinding. Gotta keep it suave like I'm SADE in the 90s. You can clearly see my vibe is tremendous, but you won't see through the tints in my Tesla. I be blocking out the world, it's a mess, yeah. I'm allergic to the bullshit. Orange soda, Deepak Chopra, Versace robe and my Gucci loafer. Sex on the sofa, that's my yoga. Till my last breath, no regrets, 'cause I do it like it's roulette. Roll it, burn it, lose it. Hit that black and red, keep spending decks, I keep it moving. Put that shit behind me, keep my diamonds blinding. Gotta keep it suave like I'm SADE in the 90s. Do it like it's roulette. Roll it, burn it, lose it. Hit that black and red, keep spending decks, I keep it moving. Put that shit behind me, keep my diamonds blinding. Gotta keep it suave like I'm SADE in the 90s. No trouble ever stayed long enough. Thank God every day for my come up. Somebody tryna slight me. It's all up.
Evet, bu kadardı. 2 tane sınav yaptım. Bütün soruları çözdüm. Sonra yaptım. O yüzden uzun sürdü. Tabii hepsini çekmedim. Saat 11-11.30 falan oldu. Ben şimdi Sims oynayacağım. Eğer bu videoyu buraya kadar izleyebildiyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip edin. Zil butonundan bildirimleri açabilirsiniz. Bence açın yani. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Do it like it's roulette. Roll it, burn it, lose it. Hit that black and red, keep spending decks, I keep it moving. Put that shit behind Behind me, keep my diamonds blinding. Gotta keep it suave like I'm SADE in the 90s. Do it like it's, do it like it's, do it. Yeah. Yeah. Yeah.